Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar. Hepiniz geometri kampımın 20. gününe, yani son günde tekrar hoş geldiniz diyelim. Bugün 3. dersimize geçtik. Kenarortayla alan arasındaki ilişkiyi, açıortayla alan arasındaki ilişkiyi yaptık. Sıra geldi benzerliği daha öncekinde öğrenmiştik ya, yani konu olarak öğrenmiştik. Şimdi benzerlik de aslında alan arasında güzel bir ilişki var, buna odaklanacağız. Önce hemen bir hatırlayalım. Üçgenler birbirine benzer olduğu zaman o üçgenlerin 3 açısı da birbiriyle aynı oluyordu. Aynı açıların karşısındaki sayılar da birbiriyle orantılı oluyordu. Şimdi diyelim ki benim buradaki iki üçgenim ABC üçgenim ve DEF üçgenim birbirine benzer olsunlar. Hemen açıların eşitliğini yazdık. Mesela alfanın karşısı burada A ise burada A'nın K katı olsun. Bu B ise burası B'nin K katı. Çift çizginin karşısı C ise burası C'nin K katı olsun. Şimdi bu üçgenlerimin benzerlik oranı nedir? Ben burada büyüğün küçüğü oranına bakarsam farz-ı misal AK bölü A ya da BK bölü B diye buradaki benzerlik oranım ne olacak bu durumda? K olacak. Pekala alanlar oranı direkt olarak benzerlik oranına eşit olur mu? Ki hatırla, çevreler oranı direkt olarak benzerlik oranıyla aynıydı. Ama alanda işler birazcık değişir. Neden? Çünkü mesela sen A'ya indirdiğin yüksekliğe buna H dersen A'ya indirdiğin yükseklik uzunluklar evet yine aynı benzerlik oranına sahipti yardımcı elemanlarda. Burası H'ın K katı olacak. O zaman bu alanım A çarpı H bölü 2. Bu alanım AK çarpı HK bölü 2. Bak AH bölü 2'ler aynı olduğu için ne geldi? Büyüğün küçüğü oranı K kare geldi. Yani alanlar oranı aslında benzerlik oranı eşit değilmiş. Benzerlik oranının neyiymiş? Alanlar oranı benzerlik oranının karesine eşitmiş diyeceğiz ve aralarındaki ilişkiyi göreceğiz. Mesela klasik verilerden bir tanesidir. Aşağıya baktığında tık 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 eşitlikler eşitlikler görüyorsan öncelikle ilk ikiye ele alırsam buradaki benzerlik oranın bak ne olur? 1 bölü tamamı 2. Alanlar oranı benzerlik oranının karesi olacağından ötürü 1 bölü 4 olur. O halde ben mesela bu görselde derim ki üstteki alana mesela A alanı dersem o zaman 1A'ya tamamı 4A olur. Üstü A olduğuna göre buraya ne kalır? 3A kalır. Aynı mantıkla mesela bununla bu sefer 3. yeri alırsam yine benzerlik oranı 1 bölü 9'dan benzerlik oranı 1 bölü kaç olacak? 3. Alanlar oranı 1 bölü 9 olacak ve buraya da ne kalır? 5. İşte aslında 1, 3, 5, 7, 9 gibi bu şekilde eşitlikler olduğu zaman tık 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 direkt olarak tek sayıları oraya koyabiliriz diyelim. Ve şimdi benzerlik ile alan arasındaki ilişkiyi çözdürecek sorularımıza geçelim. Birinci kılavuz soru. Baktın gördüğün iç içe geçmiş dik üçgenleri gördüğün anda biliyorsun ki hiç soruyu okumadan orada vardır bir benzerlik diyeceğim. Ve hemen hiç durmadan hemen koyu açık 90'ım varsa buraya da açığımı koyacağım. Öncelikle en çok veri büyük üçgende 6 8'im varsa hipotenüs 10. Yani burası oldu 10 eksi x diyelim. Şimdi bakar mısın burada aslında elimde uzunluk var mı? Büyük olan üçgende 3 uzunluk da mevcut. Ama küçük olanda bir tane bile uzunluk mevcut değil. Dolayısıyla burada kalırım. Ama soru bana ne diyor? DEC'nin alanıyla ki buraya A dersem AEDB'nin alanı, yani burası da aynıymış. Şimdi bir, ben buradaki iç içe geçmiş dik üçgenlerin birbirine benzer olduğunu biliyorum. Benzerlik oranının henüz ne olduğunu bilmesem de burada açığın karşısı elimde mevcut. Bölü dedim, açığın karşısı büyük olan da 8. İşte benzerlik oranı böyle bir şey ve ben biliyorum ki bunun karesi alanlar oranına eşit. Nitekim alanlar oranı da küçük a büyük 2a olduğu için ne olacak? 1 bölü 2. Hemen her iki tarafı kök içine alırsam 10 eksi x bölü 8'in aslında ne olduğunu biliyoruz. 1 bölü kök 2'ye eşit. Hemen bunu sağ tarafa gönderdim. Hemen eşleniğiyle de şöyle genişletirsek 2 ile sadeleştirdiğimde al sana x 10 eksi 4 kök 2'ye eşit elde edilmiş olur. Şimdi geçtim ikinci kılavuz soruya. Burada ölçekli böyle haritalarımız var. Neticede haritaları aslında birbirinin büyütülmüşü küçültülmüşü aynı oranlarda ölçeklerde küçültüyoruz. Şimdi yukarıda Ankara ilin farklı ölçeklerdeki haritaları verilmiş. Şekil 1'deki ilin alanı 18, şekil 2'dekinin alanı kaç birim karedir diye sorulmuş. Öncelikle ben buradaki neyi biliyorum? Ölçeği. Ölçek dediğim aslında buradaki benzerlik oranıdır. Dolayısıyla 1 bölü şuraya hemen 40.000 dersek benzerlik oranı, alanlar oranı nedir? Bunun karesi. O halde hemen 1'in karesi zaten 1 ve bunun karesi dediğim anda. Şimdi buradaki alan bize ne olarak verilmişti şekil 1'de? 18 birim kare. Hemen buna 18 dediğim anda bunun 18 katı olduğuna göre aslında benim gerçek alanım 18 çarpı buradaki 40.000'in karesi olacak ki onu da şöyle yazalım mı? 4'ün karesi çarpı 1, 2, 3, 4, 10 üzeri 4'ün karesi 10 üzeri 8. Şimdi ikinciye geçiyorum. Buradaki ölçek ise 1 bölü 30.000. O zaman bu bana diyor ki burası 1 bölü 30.000 ya. Yine alanlar oranı benzerlik oranının karesi olduğu için karesi dedim. Buradaki 30.000'in karesi diyeceğim. İşte burada yukarıdakinin alanı bilmiyorum. A alanı diyelim. Benim gerçekteki alanım neydi? İşte burada bulduğumdu. Yani 18 çarpı 4'ün karesi çarpı 10 üzeri 8. Hemen buradan bir hesaplama yaparsam burayı da 3'ün karesi çarpı 10 üzeri 4'ün karesini yine 10 üzeri 8 olarak aldığımda tık tık bunlar gitti. İç dış çarpımı yaparsam 9 çarpı A 18 çarpı 4'ün karesine eşit oldu. Yine sadeleştirmemi yaptığımda al sana A alanı 32'ye eşit geldi. Yani bir taneden aldık. Gerçek boyuta geçtik. Gerçekten tekrar ikinci yalancı ölçeğe geçtik. Hemen bakalım birinci sorumuza. Demek ki ben birinci soruyu seçmişim ve birkaç tane soruyu ben sana pratik yaptırmak amaçlı çözüyorum ama diğerlerine biliyorsun ki sana ödev olarak bırakıyorum. Öncelikle işte sayılar mevcut. Ben buradaki BC'yi bulmak istiyorum. Birbirinden ayrı yerlerde bir açım varken bolca sayı var. Birbirinden ayrı yerlerde açı varsa benzerlik var mı acaba dediğim anda ortak bir açı yakalamaya çalıştım. Nitekim var. Koyu noktalı boş dedim. Koyu noktalı boş dedim. 3 açımda birbiriyle ne oldu? Aynı. Demek ki bunlar kesinlikle birbiriyle benzermiş dedim. Açığın karşısı 6 bölü açığın karşısı büyükte x. Bu benim benzerlik oranım. Şimdi bana ne vermiş burada? Alan bilgisi. O halde dedim ki ben burada DEC alanına mesela 9A dersem bu alanın tamamı 9A iken burası ne olur? 7A olur. Şimdi ben alanların oranını biliyorsam benzerlikten alacağım. Bunun karesi alanlar oranıdır dediğim anda küçük 9A Tamamı büyük olan 7A ile bu bir üçgen, biri dörtgen benzer değil. İki üçgene gideceğim için tamamını da 16A derim. Şimdi buradan 36 bölü x kare eşittir. Sadeleştirirsem 9 bölü 16 gelir. Hemen şöyle tekrar bir götürelim. Çapraz çarptığımda x kare eşittir 64. Yani buradan aradığım yani BC'ye x dediğim değer de 8'e eşit bulunmuş oldu. Diyelim ve geçelim bir diğer soruya. Hatırla, tekrar tekrar göstermeyeceğim sana. Bunlar eşit olduğu zaman tek sayılar tak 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 gidiyordu. Yani burası ne olacak? Hemen 1S diyelim. 1, 3, 5 ve 7 diye devam edecekti. Seninle birlikte ispatını yapmıştık. Şimdi diyor ki sarı boyalı bölgelerin alanları toplamı 18. Sarıda olanlar ne? 1, 5 daha 6S eşittir 18 dedi. Öncelikle ben S'in 3 olduğunu buldum. Cepte dedim. Şimdi pembe boyalı bölgelerin alanları toplamı isteniyor. Pembelere bakarsam 7, 3 daha 10S. S değerim 3 olduğu için al sana cevap 30'a eşit gelsin. Ve geçelim son sorumuza. Şekil 1'deki tabela zemine dik çakılan direği ile birlikte oransal küçültülüp ikinci görsel elde ediliyor demiş. Şimdi burada bana ne verilmiş? Alanlar oranı. Öncelikle biz bunu oransal bir şekilde küçültüyorsak ya da büyütüyorsak bir kere ben bunların kesinlikle ve kesinlikle benzer olduğuna eminim. Ama benzerlik oranı bilmesem de alanları arasındaki ilişkiyi biliyorum ki buradaki alana 9A dersem küçük olan 4A olacak. O zaman alanların oranı 9 bölü 4 benzerlik oranımın karesine eşit. Dolayısıyla her tarafın kökünü aldığımda benzerlik oranım 3'e 2 diyebilirmişim. Şimdi AB'nin kaç olduğu söylenmiş? 15. AC'nin kaç olduğu söylenmiş? 15. EF'nin ise 12 olduğu söylenmiş. Şimdi ne diyor bize? A noktasının zemine olan uzaklığı nedir? Şimdi öncelikle ben buranın 12 olduğunu biliyorsam neticede A noktasına gideceksem sol şekle geri gitmek istiyorum. O halde bunların benzer olduğunu da biliyorsam x'in tabanın buradaki tabanı oranı 12 oranı al sana benzerlik oranı 3 bölü 2 olacak. Bu bunun 6 katıysa 3'ün 6 katından x'in de 18 olduğunu bileceğim. Şimdi D noktasının zemine uzaklığı ile ABC üçgenin ağırlık merkezinin zemine olan uzaklığı da eşittir denmiş. Önce ben buradaki D noktasının zemine olan uzaklığını da bulmam gerekecek. Hemen bir buraya bakarsak öncelikle buraya 3H diyelim, buraya 2H diyelim. Şimdi buradaki yüksekliği dikkat ben bulabilirim aslında. Hemen tabana dikindirdiğimde buranın 2'ye ayrılacağını biliyorum. 15 9'um varsa 5'in 3 katı 3'ün 3 katı. Demek ki bir diğer dik kenar 4'ün 3 katından kaç olacak? 12. O zaman burası 12 ise burayı bilmiyorum, A diyelim. 12'nin A'ya oranı yine bu benzerlik oranı olacağı için 4 katı 4 katı dersem A'nın 8 olduğunu buldum. Şimdi o zaman burası D'nin zemine olan uzaklığı 8 artı 2H. İşte bu ABC üçgeninin ağırlık merkezinin zemine olan uzaklığıyla aynı. Dolayısıyla eşittir diyelim. Ağırlık merkezin buralarda bir yer. Hemen çok kazanımlı bir sorumuz var bak. 12'yi 3'e böldüğümde alt parça 4, yukarıya 2 katı 8 gelecek. Ve ağırlık merkezinin zemine olan uzaklığı da 4 artı 3H olacak. Hemen buradan H'ları ve sayıları bir araya geçirsem H'ın da 4 olduğunu bulurum. Ve sorunun benden istediği A'nın zemine olan uzaklığıydı. Nitekim H 4 ise burası olacak 12. Yukarısı da zaten 12 idi. İkisini topladım ve D şıkkını işaretlemiş ve kampımızın son sorusunu, yani konu anlatımlarında olan son sorusunu da bu güzel soruyla bitirmiş olduk. Gerçekten çok faydalı bir çalışma olduğunu düşünüyorum. İnan bana bu kampın başından başlayıp sonuna kadar geldiysen geometrinin dilini öğrendin ve şifrelerini çözdün demektir. İşte burada öğrendiğin her şeyi inan bana dörtgenlerde, çemberde, analitikte her yerde kullanacaksın. Matematikte bile karşına çıkacak, özellikle trigonometri sorularında. Dolayısıyla inanılmaz işine yarayacak bir kamp olduğunu düşünüyorum. Tabii ki çalışmamız burada bitmedi. Bundan sonra karma testlerimiz var. A'dan Z'ye ne öğrendik daha yeni nesil sorularla, daha kazanımların iç içe olduğu böyle çoklu kazanımlı sorularla da bakacağız bir bakalım. Aslında kampın ekstrasını şöyle seninle birlikte çıkarmış olacağız. Böyle filmini çekeceğiz ve kazanımları bir araya getirip bakacağız bu dile ne kadar ısınmışız, şifreleri seninle birlikte ne kadar çözmüşüz diyelim. Seni alkışlıyorum ve tebrik ediyorum. Benimle birlikte bu kampa başından sonuna geldiğin için dilerim faydalı olmuştur ki biz faydalı olacağına inandığımız için bu kampı planladık ve senin için yapmış olduk diyelim. O zaman bir çalışmayı daha hakkıyla bitirdiğimize göre meşhur kapanışımızı yapalım. Hoş kal, hoşça kal. En önemlisi sen çok iyi biliyorsun ki kendine ve hayallerine sadık kal.